Bu dünyanın en pahalı halatı ve sadece bir tanesi 1,5 milyon dolara mal oluyor. Peki bu halat neden bu kadar pahalı? Onu üretmek için bu kadar para harcamanın anlamı nedir? Esasen bu bir durdurma halatıdır. Normalde savaş jetleri iniş yaptıklarında 1000 ila 3000 metre mesafe yapmaları gerekir. Ancak bu kadar uzun bir mesafe uçak gemileri için pratik değildir. Bu nedenle uçak gemilerine inen savaş jetleri güvenli bir iniş için dış kuvvete ihtiyaç duyar. İşte burada durdurma halatı devreye girer. Modern ABD donanmasına ait uçak gemileri Mark 7 Mod 3 kanca cihazı ile donatılmıştır. Her durdurma halatı 6 çelik telden oluşur. 12 ana tel, 12 ara ölçü teli ve üçgen şeklinde düzenlenmiş 6 ince tel ile birlikte bükülmüş 3 adet dörtlü yakalama kablosu uçak taşıyıcıya yaklaşırken piste yerleştirilir. Kuyruk kancası düşer ve pistteki kablolardan birini yakalar. Bu kablo 1500 megapaskalın üzerindeki kuvvetlere dayanabilir. Ancak durdurma halatlarının sürekli olarak kullanılması gerekmiyor. ABD bunların her 200 inişten sonra değiştirilmesini öneriyor. Ancak ortada herhangi bir hasar tespit edilirse derhal değiştirilmesi gerekir. 2016'da bir E2 Hawkeye'nin inişi sırasında durdurma halatı ani bir şekilde kopmuştu.